Evet, çok değerli muhtarlarımız, saygıdeğer misafirlerimiz, sizlerle bugün aynı masayı, aynı sofrayı paylaşmak tam da Cumhuriyet'in kuruluşunun 101. yıl dönümünde bize ayrıca bir mutluluk veriyor, güç veriyor ve gurur veriyor. Hoş geldiniz. Bana göre Cumhuriyet, Nazım Hikmet'in söylediği gibi bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine, birlik ve beraberlik içerisinde özgürlük ve bağımsızlık ruhuyla bir arada yaşamayı ifade ediyor. Bu bizim toplum olarak ortak değerimizdir de aynı zamanda. Cumhuriyet, bu topraklarda yaşayan tüm yurttaşların eşit haklara sahip olduğu, eşitlik ve kapsayıcılıkla hiçbir ayrıştırmaya uğramadan birlikte yaşadığı bir toplum oluşturma ideali olarak görüyoruz aynı zamanda. Yine Cumhuriyet bu topraklarda yaşayan bizlerin o barış özleminin, bağımsızlık özleminin de gerçekleştirme idealini ifade ediyor. Bugün bu ideal ve görevlerden yola çıkarak bizlere düşen diyorum buradaki siz toplulukla, değerli toplulukla birlikte demokrasiyi yaşatmak ve bu topraklarda demokrasi değerlerini güçlendirmektir. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. İşte bu sorumlulukla demokrasinin en kılcal damarlarında olan siz değerli muhtarlarım, vatandaşlarımızla birlikte iç içe yaşayan ve sorunları öncelikli olarak gören, anlayan sizler olarak, siz muhtarlar olarak bu cumhuriyetimizin ve demokrasimizin güçlendirilmesinin temel taşları oluyorsunuz. Çok büyük görevler düşüyor sizlere. Bizler ve sizler seçilmişler olarak meşruiyetimizi seçimlerden alıyoruz, sandıktan alıyoruz yani.
Yine bizler ve sizler bu bulunduğumuz makamlarda yine Cumhuriyet'in bize sağladığı hak ve özgürlüklerle bu makamlara sahibiz. Unutmayalım ki değerli muhtarlarım ve değerli konuklar, makamlar geçicidir ama Cumhuriyet kalıcıdır ve ilelebet yaşayacaktır Cumhuriyet. Programı almışız. Bak ben anlatacağım size.
Ne zaman olduğunu söyle. Aralıkta. Yetişir.
Burçak tarlasını tek geçiyorum.
Burçak da çok güzel. Evet.
Kesinlikle çok güzel.